Kitabımın adı Kervanbaşı Gökdeniz. Alim var, bir de Gökdeniz var. İşte onlar önce okul kütüphanesine gidiyorlar. Sonra okul kütüphanesinin yetmediğini düşünüp şehir kütüphanesine gidiyorlar. Sonra ama onlar nasıl kitap arayacaklarını bilmiyorlar. Birden Gökdeniz'in annesine soruyor. Annesi de aynen sözlükteki gibi harf sırasına göre bulacaksınız diyor. Sonra Gökdeniz de hemen alime hava atıyor. Bundan ne, ne kolayı ne var akıllım diyor. Sonra sonra Mısır'a gidiyorlar. Ön, ilk önce sınıfa Alim ve Gökdeniz gitmişti. İşte arkadaşları da yavaş yavaş geliyorlardı. Öğretmeni sınıfa koşa koşa gelmişti evlerinden. Çünkü bugün Alim ve Gökdeniz'in ne, ne sürpriz yapacaklarını çok merak ediyorlardı. <clears throat> Çok merak ediyorlardı. So- sonra okula geldi, herkes başladı güneşe. İşte sonra da e, Mısır'ın en özel hayvanı deveymiş. Bir de Mısır'ın bir yerinde baharat yolu varmış.
Hı hı.
Eskiden baharatı Mısır'da sadece zenginler yiyebiliyormuş.
Hı hı.
İşte bir de şey dü, dü- dünyanın yani çölün üçte üçte dört üçte biri çölmüş. So- sonra bir de bir şey bir şelale varmış. Bir şelale varmış. Ya bir şelale varmış. Sonra o şelale yüz santimetreymiş.